Evet, oradan e, dirilerin ölülerle ilişkisine geçelim.
Evet, bu büyük bir sorun. Ve buradan da
Kur'ansız Müslümanlık içerisinde bu sorun nerede konuşlanıyor? Dirilerin ölülerle ilişkisi Kur'ansız Müslümanlıktan nasıl neşet ediyor? Birbirini nasıl besliyor?
evet.
Eyvallah.
Şimdi bu bana en çok taarruzda bulunan bir konu. Bu konuyu İmam Hatip Okulu'nda çözmüştüm. Bakın, İmam Hatip Okulu'nda, yani on sekiz yaşlarında filandım. O zaman başladım bunu anlatmaya. Çok bize saldırdılar bana. Şimdi bu konu çok ciddi bir konu efendim. Ee, bir, sorun şu. Biz cenaze olduktan sonra Kur'an okuyoruz. Ölü için Kur'an okuyoruz.
Diri için hadis, ölü için Kur'an okuyoruz.
Ha.
Bu çok ilginç.
Muhteşem. Muhteşem ama. Efendim, şimdi Kur'an okuyoruz. Ölülerin ruhuna gönderiyoruz. Halbuki Kur'an okumak bir ibadettir. Bu Allah için yapılır. Buraya başka bir varlık anılamaz. Bu niyetimize başka bir varlık katılamaz. Yani ben ölüm için okuyorum diye bir olay olamaz. Ben Allah için Kur'an okuyorum diyeceksin. Ha, sevabını göndereceğiz. Sevabını alıp almadığını nereden biliyorsun sen? Sen posta memuru mudur Allahu Teala sevabını gönderiyorsun? Kimse kimseye Kur'an okuyamaz, sevap gönderemez. Kimse kimsenin sevabıyla cennete gidemez hoca. Bakın.
Ve lâ teziru vâziratun.
Vizre uhra.
Eyvallah.
Bu defalarca Kur'an'da vardır o ayet.
Yani sevap sizin bankadaki paranız değildir ki komşunuza, oğlunuza, kızınıza veresiniz.
Şimdi veresiniz. Veresiniz. Men amile salihan feli nefsi.
Sevabın kaynağı Allah'tır.
Ha.
Eyvallah.
Men amile salihan feli nefsihi.
Evet.
Kim bir ameli salih işlerse kendisine aittir. Ve men esafe aleyha. Kim de kötüsünü işlerse kendi aleyhinedir. Şimdi bu kuralı Allahu Teala Fussilet suresine koymuş, Casiye suresine koymuş bu bu, bu e, ayetin benzerini. Şimdi e, şöyle düşünelim. Benim kiramen katibim iz yetelekkal mutelakkiyani anil yemini ve anil şimali kaid. Benim işlediğim ameli benim e, meleğim yazıyor. Peki benim sevabımı ona nasıl vereceğim? Sen bu dünyada sınıfta yazdığın yüzlük kağıdı sınıfta kalan arkadaşını otuz puan alana hocam yirmi puanımı ona ver o da geçsin ben seksenle geçerim nasıl olsa diyebilir misin?
on beş Temmuz darbesine getiren süreçte o darbenin e, failleri bu memlekette e, memuriyet sınavları üzerinden bir manipülasyon yaptılar. Ne yaptılar? Kendi adamlarını e, cevap cetvelini verdiler eline ve işe yerleştirdiler.
Heh.
Binlerce, yüz binlerce insanın hakkını yediler. Bu helal değildi. Buna, buna, buna mağdur olan insanların hiçbiri razı olmuyor. Peki buna razı olmayanlar, dünyada razı olmadığınız şeyi Allah'tan, ahirette nasıl bekliyor?
Nasıl istersin? Yani sen vermediğin puanını bu dünyada, sen puanını senin sevabınla başkası nasıl gidecek efendim e, cennete?
Buyurun. Eyvallah. Eyvallah.
Bu mümkün mü? Onun için ölülerin arkasından diye Allah rızası için Kur'an okunur. Kur'an'ı nerede okursan oku, ne zaman okursan oku. Önemli değil. Önemli olan nokta niyetin Allah olacak. Ölü değil. Ben ölüme Kur'an okutuyorum. Parayla satın alıyorum. Hafızları getiriyorum evime, Kur'an okutuyorum. Kime okutuyorum? Ölüme okutuyorum. Böyle bir şey yok efendim. Böyle bir niyet olmaz.
Hocam şöyle diyorum, siz de çek, ete, çek edelim. Ölüler vesilesiyle Kur'an okuyacağız. Gazel okuyacak halimiz yok. Fakat ölülere değil.
Allah'a. Allah rızası için.
Allah için okuyacağız ama dirilere okuyacağız. Ölümü vesile edinip diriler daha iyi anlasın.
Şey, Yasin'deki yetmiş.
Di Eyvallah. O, e, aynen öyle. Diriler Kur'an'ın anlamıyla buluşsun diye okuyacağız.
Yani onlara biz onu anlatmıyoruz ki.
Eyvallah. Eyvallah.
Biz sadece okuyoruz onu yani. Kur'an-ı Kerim sesli okuyoruz yani.
Eyvallah.
Güzel okuyoruz. Anladık, sevaptır. Tamam, bir şey demiyoruz ama bu ölü için okunmaz. Şimdi adam hacca gidiyor ölü için. Babası için hacca gidiyor. Dedesi için hacca gidiyor. Hacca gittim. Oturuyor burada her gün, her saat sohbet ediyorum. Adam geldi bir bir dedi ki ben dedi anam için geldim hacca. Ne diyorsun sen dedim ya. Sen Allah için geldin hacca ya. Sen git niyetini değiştir.